Evet arkadaşlar, en sevdiğim telefon ve en sevdiğim seri bu videoda iPhone altı S iki bin yirmi iki yılında bizlere neler sunuyor, bunların hepsine yakından bakacağız. Bu cep telefonunun tekrar tasarımına değineceğiz, donanımına ve diğer tüm teknik özelliklerine bakıp iki bin yirmi iki yılında almak bizler için ne kadar mantıklı, bu videoda bu soruların cevaplarını sizlere aktarmaya çalışacağım. İsterseniz gelin iki bin yirmi iki yılında iPhone altı S'i tekrar incelemeye başlayalım. Hala çok güzel. Tasarım konusunda bunu kesinlikle söyleyebilirim sizlere. Yani altı S'in her rengi gerçekten karizmatik ve hoş duruyor. Zamanının hatta yani zamanın ötesinde oluyor. Çünkü kaç yıllık bir cep telefonu var elimde. Bu cep telefona baktığımda hala günümüzdeki orta segment birçok cep telefonunda bu kadar şık bir tasarım yok. Evet, kalın çerçeveler var mı? Var. Ancak malzeme kalitesi, duruş şıklığı, renklerin tonları ve hala bence gayet geçerli ve düzgün duruyor. Arkadaşlar, iPhone altı S iki bin yirmi iki yılında ilk önce tasarımsal olarak incelemeye başlayacağız bu cep telefonunu. Maddiyat kısmına baktığımız zaman ki hepimiz için önemli olan durum bu. Bu videonun başında şunu kesinlikle ifade etmek istiyorum. Sıfır olarak iPhone altı S'i zaten bulamazsınız. Sıfırlanmışlarını bulabilirsiniz. Bununla beraber de bu videoda ikinci el almak bizler için mantıklı mı ya da bu cep telefonu kullanıyorsak hala kullanmaya devam edebilir miyiz? Bu soruların cevaplarını bulup sizlerle sohbet edeceğiz. Şimdi zaten iki bin yirmi yılında bu cep telefonu kullanmak adlı adlı bir videom daha var. Onu da yine yorumlar kısmına bırakıyor olacağım. Bu videodan sonra açıklama ve yorumlar kısmından linklere ulaşıp izleyebilirsiniz. Onu da sizlere ifade etmiş olayım. Şimdi arkadaşlar, tasarım kısmında şu an elimde benim Rose Gold modeli var. Bu cihazda dört tane renk bulunuyor. Siyah, beyaz ve bununla beraber Gold ve Rose Gold olarak toplamda da dört tane renk var. Bu renklerden dediğim gibi Rose Gold var. Diğer renk seçeneklerini zaten görsel olarak ben bırakıyor olacağım. Arka kısma baktığımız zaman gayet sade, şık bir tasarım bizleri karşılıyor. Sol üst kısma yerleştirilmiş bir adet kameramız var. Yanında mikrofonu ve flash ışığı bulunuyor. Şimdi cihazın sağ tarafına baktığımız zaman sim kartımızı yerleştirmemiz için gerekli olan bir sim tepsisi bulunuyor. Hemen onun üstünde güç butonu bulunuyor. Sol tarafta ise cihazı hızlı bir şekilde sessize almamızı sağlayan bir tane tuş var. Onun altında da ses kısmı ve ses açma konusunda bizlere yardımcı olan tuşlar var. Geri kalan kısımda herhangi bir tuş ve buton bulunmuyor. Şimdi cihazın en alt kısmına baktığımız zaman iPhone altı S'ten sonra veda edilen üç buçuk milimetrelik jack girişinin burada bulunduğunu görüyoruz. Bu hala birçok kullanıcı için artı bir avantaj. Bunun yanında Lightning U S B girişinin burada olduğunu görüyoruz. Mikrofon deliği ve hoparlör deliği de aynı şekilde burada bizleri karşılıyor.
Şimdi kalın çerçevelerden bahsettiğimizde bu kalın çerçeveler bizleri rahatsız ediyor mu? En azından beni etmiyor. Ekran kalitesi de yeterli mi? Günümüz koşullarında hala yeterli. Tabii ki zamanın amiral gemisiydi bu cep telefonu, ancak biz günümüzde giriş seviyesi ve orta segment cep telefonlarının teknik özelliklerine karşı bu cep telefonu tasarımsal, donanımsal ve diğer özellikleriyle almak mantıklı mı kısmında bu seriyi yaptığımızdan dolayı tasarım kısmında benim için tam not almayı başarıyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim sizlere. Tasarım kısmından bahsettikten sonra şimdi bu cihazın ekranından biraz bahsedeceğim. Bu videoda kesinlikle çok fazla rakamsal değerlere girmeyeceğim. Kullanıcı deneyimi çok fazla olsun istiyorum ve bununla beraber şunu kesinlikle söylemek istiyorum. Çerçeveler kalın olması kesinlikle sizi korkutmasın arkadaşlar. Ekran boyutu gayet yeterli. Günlük kullanımda yeterli. Evet, küçük ekranlı bir cep telefonu var elinizde. Tek elle kullanımı gerçekten avantajlı hale getiriyor. Ortada bir adet Touch I D bulunuyor. Touch I D çok seri çalışıyor. Bu serilikle beraber de gerçekten sizlere fazla fazla avantaj sağladığını söyleyebilirim. Dokunma hassasiyeti gerçekten güzel ve bununla beraber bu cihaz hala güncelleme alıyor. iki bin yirmi iki yılındayız. Şu an işlemcinin performansına göre iOS on altı sürümünü almayacak deniyor ve geçtiğimiz yılda da bunu söylemiştik. Ama iOS on beşi aldı. Bir sürpriz olup iOS on altıyı da alabilir ama almasa bile zaten iki yıl daha bu cep telefonu bana mısın demez. iOS on beş ile beraber kullanmaya devam edebilirsiniz. Yani iOS on beş geldi, on altı gelmeyecek, ben bu cep telefonu kullanmak istemiyorum diye düşünmeyin. Bu cep telefonu kullanıyorsanız hali hazırda zaten elinizde varsa kesinlikle değiştirmenizi tavsiye etmem. Eğer bu cep telefonunu işte orta segment bir Android cep telefonu almak istemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Orta segment derken bunları farklı modellerle, yani Samsung Galaxy A yetmiş üç ile falan kıyaslamayın. Yani onlar artık orta üst segment oldu. Orta segment dediğimiz ve giriş seviyesi dediğimiz işte Samsung Galaxy A on iki gibi düşünün, A on üç gibi düşünün, A yirmi üç gibi düşünün. Bu tarz bir cep telefonu almak yerine ben Apple ürünü kullanmak istiyorum. iOS'un o yazılımsal stabilliğini gerçekten ben de deneyimlemek istiyorum. Yazılımsal açıdan problem yaşamak istemiyorum diyorsanız altı S alabileceğiniz modellerden bir tanesi uygun fiyat konusunda. Şimdi ekrandan, Touch I D'den ve kasa tasarımından bahsettik. Biraz bataryaya değinmek istiyorum. bin yedi yüz on beş miliamperlik bir batarya var. Batarya az mı? Evet, az. Rakamsal açıdan. Günlük kullanımda sosyal medya içerikleri için işte izliyorsunuzdur, Twitter'dan okuyorsunuzdur, yazıyorsunuzdur ya da video çekiyorsunuzdur. Her ne olursa olsun arkadaşlar, bu cep telefonunu sosyal medya, günlük kullanımda cep telefonu görüşmesi ve WhatsApp gibi şeyleri de kullandığımızı düşünürsek ortalama bir güne yakın hala performans veriyor. Ancak oyun da oynamayı seviyorsak ya da internette gerçekten çok fazla vakit geçirebiliyorsak tam günü çıkarmayıp ikinci defa şarj etmeniz gerekebilir. Bunu da sizlere ifade etmek istiyorum buradan.
Kamera kısmına değinmek istiyorum. Kamera kısmını hakkında çok fazla aslında konuşulacak bir şey var. Bir yandan da aslında çok fazla konuşulacak bir şey yok. Şöyle yok. Apple'ın kalitesi, yazılımsal destek dediğimiz zaman özellikle Instagram gibi sosyal medya platformlarında içerik üretmeyi seviyorsanız, paylaştığım içerikler akıcı ve düzgün gözüksün istiyorsanız zaten Apple ürünleri bu konuda sizlere fazla fazla destek veriyor. altı S de bu destek veren modellerden bir tanesi. Ana kamera sensörü on iki megapiksel çözünürlüğünde, ön kamera sensörü de beş megapiksel çözünürlüğünde. Her ikisi de hem gün ışığının iyi olduğu ortamlarda video konusunda ve fotoğraf konusunda gerçekten hala başarılı işler yapıyorlar. Ben bunları beğeniyorum. altı S kısa süreli ben de deneyimlemek için biraz daha kullandım. Ancak fırsat bulursam bu videoyu yayınlamadan önce de çektiğim fotoğraf örneklerini de yine bu kısma eklemeye çalışacağım. Oradan da fotoğraf ve video örneklerine bakabilirsiniz. Şimdi biraz da donanımından bahsedelim. Bu cep telefonda A dokuz işlemcisi var ve bununla beraber donanım kısmındaki dahili hafızalar on altı var, otuz iki var, altmış dört var, yüz yirmi sekiz var. Bu dahili hafızalara da baktığımız zaman gerçekten dediğim gibi otuz iki, altmış dört ya da yüz yirmi sekiz yeterli olacaktır. on altı biraz bu konuda sizleri üzebilir. Burada detay olarak aklınızda kalmasını tavsiye ediyorum. Şimdi bu videoyu çok uzatmadan kısaca toparlayacak olursak iki bin yirmi iki yılındayız. Düşük bütçeli olsun, güzel donanımı olsun, yazılım kısmında güzel işler yapsın ve beni üzmesin. Temiz bir cep telefonu alacağım diyorsanız mutlaka iPhone altı S modeline yine bakmanızı tavsiye ederim. Ancak dediğim gibi giriş seviyesi ve orta segmentteki arkadaşlar, yoksa artık günümüzde yedi ve yedi Plus bile belli oranda özellikle batarya ve diğer konularda sıkıntı çıkartabiliyor. Ama yine de kullanılıyor mu? Kullanılabiliyor. Yani bu cep telefonu nasıl değerlendirdiğinizle alakalı birçok işte bu cep telefonu inceleyen arkadaşlar ya artık yedi alınır mı, yedi Plus alınır mı, işte hatta on bir alınır mı moduna geliyorlar. Abi yok yani insanlarda bu maddi güç yok. Kullanmak istedikleri bir cep telefonu var, bir marka var. Bunu da en uygun şekilde kullanmaya çalışıyorlar. Evet, gece çekimlerinden feragat edebiliyorlar, farklı şeylerden feragat edebiliyorlar. Bu yüzden biz bu insanlara bu cep telefonu kullanma diyemeyiz. Artılarıyla eksileriyle ben de bu seride sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu videoda da sizler için az da olsa bu cihazla ilgili merak ettiğiniz sorularla ilgili tekrar bir cevap verebilmişimdir. Videonun başında söylemiş olduğum gibi iki bin yirmi yılında iPhone altı S kullanmak bizlere neler sunuyor? Bununla alakalı da zaten yine bir açıklama kısmında link bırakıyor olacağım. O linkten de bu videonun ardından onu da izleyebilirsiniz. Tekrar bunu da hatırlatmış olayım. Arkadaşlar vakit ayırdığınız için, bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz sizden bir ricam var. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.